Hayır ya, olamaz olamaz ya, çok kötü şeyler oldu. Kerem komiser neredesin ya? Kerem komisere ihtiyacım var. Bebek Kerem komiser buradaysa Kerem komiser de buradadır. Hey Kerem komiser, sana ihtiyacımız var, sen neredesin ya?
Ne oldu dört kol ya? Gene ne var? Gene ne oldu bu şehirde, ben gene anlamadım ya.
Kerem komiser vallahi çok kötü şeyler oldu ya. Çok kötü şeyler oldu. Bu büyücü kocaman dev bir şekilde şehre geri geldi ya. Şehre saldırı ve ele geçirdi şu an. Çok kötü şeyler oldu. Gelmen lazım acil. Hadi gel takip et beni.
Tamam, devam et bakalım, geliyorum arkandan. Hey, ne oluyor bakayım burada? Anlatın lan bana. Gene ne oldu şehirde?
Kerem komiser, vallahi çok kötü şeyler gözüküyor. Şu anda bizim dört kolun yapması gereken tek şey büyüyüp büyücüye saldırması. Başka onu durdurabilecek kimse yok.
Ya beyinsiz göz ya. Onu bunu bırak da. Ya Kerem komiser şu fotoğrafa bak ya. Şu fotoğrafa bakarsan her şeyi anlarsın. Bak burada kim var?
Durum bayağı bir ciddiye benziyor ya. Baksanıza oğlum şu tabloya. Kim çizdi lan bunu? İnşallah yalan malan değildir ha. Böyleyse eğer durum çok ciddi. Şunun gözlere bakın arkadaşlar. Çok sinirlenmiş. Bizim dört kolun elinde bıçak çekmiş ona. Neyse, halledeceğiz zaten bunu. Benim burada yapacağım tek şey sizi desteklemek yani. Ben bu kaslı Kerem komiser olarak buna bir şey yapamam. Buna tek yapabilecek kişi dört kol.
Ne diyorsun sen Kerem komiser ya? Ben nasıl yaparım böyle bir şey? Vallahi ben çok küçüğüm ya. Küçüğüm ben, baksana ya. Neyse ben yapamam ki bunu ya. Şirek yapabilir miyim ya?
Yaparsın yaparsın dört kol, merak etme. Hacı hocamız sana bir üflesin de sen gör şimdi nasıl yapıyorsun onu. Oğul şöyle yakınıma yaklaş da bakayım. Suratına bir üfleyeyim de kendine gelsen bir.
Hacı sen bana ne yaptın ya? Çok teşekkür ederim. Abi ben bayağı bir güçlü oldum. Ben herkesi yok edebilirim şu an var ya. Bayağı güçlüyüm. Baksanıza ya, her bastığım yer kırılıyor neredeyse. Neyse Kerem komiser, bugünkü görev bende anlaşıldı. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet, burada matematik sorusunu cevapla yoksa ölürsün mü? Ya Kerem komiser bu soruları falan bunları yapıyor muymuş ya? Bunlar çok zor. Ben matematikten anlamam ki. Ve baksanıza ben Benten'im ya. Ben dört kolum ya. Neyse 5 artı 7'yi toplarsak 8 mi yapar acaba? Ya 8 yapar herhalde. Bakalım. Allah kahretmesin. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Şu kapıyı kapatalım böyle. İskeletler falan vardı orada. Şöyle kapıyı açalım. Burası yüksek ihtimalle. Ulan siyasi tepegöz, silah getirdin mi sen bana ya? Bu Kerem komiser öyle dedi bana, silahlarını getirecek dedi.
Getirdim getirdim, merak etme dört kol. Her şey benim ayağımın altında. Şu sandığı aç, al silahları, git buradan.
Neyse sağ ol siyasi tepegöz. Şöyle şu iksirimizi içelim, hızlı hızlı şu silahlarımızı alalım bak. Bu göz iksirimizi unutmuş baksanıza ya arkadaşlar, işte Şirek olmayınca böyle oluyor ya. Ya Şirek olsaydı unutmazdı mesela şimdi. Ulan siyasi tepegöz, vallahi beni küstürecek kendine ha. Çok üzülüyorum böyle yapınca sen. Neyse hiç önemli değil. Lan burada ne oluyor lan, bu hırsızı burada uçuyor ya arkadaşlar. Hırsız, Allah Allah bunu hırsız. Allah hırsız diğer tarafa gitti arkadaşlar. Gel lan buraya hırsız. Nereye kaçıyorsun lan sen? Ben de kaçacağını zannettim. Al dalgayı ver dalgayı. Al dalgayı ver dalgayı. Al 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 al. Oğlum alın lan dalgayı. Alın lan dalgayı. Chris McDonald'le duşakabinlerin içinde öldüreyim sizi lan. Oğlum vallahi çok kötü oldu ya. O neydi öyle, vallahi çok korktum birazcık. Neyse şöyle hızlı hızlı devam edelim arkadaşlar.
Bayağı hızlanalım. Lan bunlar kim? Tekme tokat geleceğim lan size. Aha bir yeri kırdım vallahi arkadaşlar. Bir yeri kırdım ama şunu testereyle öldüreyim biraz ben. En iyisi testereyle öldürelim de bunu. Yaşatmayak. Testereyle biraz sıkıntılı oluyor ama. Ulan Granny. Ulan Granny oğlum geliyorum, testereleyeceğim seni. Bekle lan. Oğlum ben dört kolum oğlum. Kerem komiser çok eğlenceli bir meslekmiş bu ya. Herkesi çatır çutur öldürüyoruz valla. Baksanıza arkadaşlar şunlara. Geleni öldürüyorum, gideni öldürüyorum. Alın lan, testereyle keseceğim sizi hatta. Testereyle gelin lan. Baba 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 baba. Boş laflar boş laflar. Baba baba. Gel lan buraya oğlum. Al dalgayı ver dalgayı. Az önce ne dediğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi saçmaladım biraz ama doğrudur yani saçmaladım. Neyse önemli değil pek. Ona fazla takmaya gerek yok. Vallahi öyle takmaya gerek yok. Billahi takmaya gerek yok. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Bakalım burada kimler bizi bekliyor. Granny bekliyor. Granny'yi doğrayacağım şimdi. Granny gel oğlum buraya. Lan Granny'ye vuramadım arkadaşlar bir kere bile. Nasıl yanıyor şerefsize bakın. Nerede ne yanıyor arkadaşlar. Çok korkunç. Şunun kafasına bakın ya. Vallahi ben bile korktum. Kerem komiser her gün böyle bunları görüyor muymuş ya? Çok sıkıntılı bir meslek vallahi ama çok da eğlenceli bir yandan. Şöyle elektrikli silahla hepiniz darma duman edeyim ya. Allah kahretsin sizi. Al lan dalgayı sizde. Oğlum sizi uçarak tarayacağım lan. Al lan al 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 al. Arkadaşlar benim gibi uçarak tarayabilen YouTuber var mı ya? Var mı ya? Var mı vallahi? Bence yoktur yani. Neyse varsa yoksa bir yorumlara yazmayı unutmayın. Bayağı hızlı geldik buralara doğru. Bakalım kimler var burada? Ulan büyücü, ulan büyücü işte buradasın. Lan büyücü, arkadaşlar bunlar şu an bize saldırmıyor çünkü büyücüyle konuşacağız ilk önce. Lan büyücü, ben varım lan karşında. Dört kol var. Ne yapacaksın bakalım şimdi? Ulan büyücü, ulan büyücü, sen bekle oğlum, sen bekle. Seni en son öldüreceğim. Sen ilk önce senin bir askerlerini bir öldürelim ya. Şöyle askerlerini bir hızlı hızlı gelsinler yanıma bakayım benim. Şöyle gelsinler bakayım da onları ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Gelin lan böyle dalgayı, al dalgayı ver dalgayı, al dalgayı ver dalgayı, al dalgayı oğlum, al dalgayı oğlum, al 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 dalgayı al dalgayı al lan dalgayı. Dalgayı niye almıyorsunuz arkadaşlar? Dalgayı alın, dalgayı alın, al dalgayı, hop nasıl geliyorlar bir anda gördünüz mü? Şöyle hızlı hızlı almamız lazım ki bunları. Valla akılları başlarına gelsin, bunları geberteceğim şimdi. Tek tek geberteceğim. Peşimden geliyorlar şu an. İzleyin sadece peşimden gelenlere bakın şöyle bir. Yakalayamazlar ama beni. Ben çünkü beni kastı. Ben dört kolum ya. Beni kimse yakalayamaz bu devirde. Şu an beklesinler sadece. Şunları şöyle tarayalım biraz ilk önce arkadaşlar. Şöyle pompalıyla biraz vuralım şunlara. Pompalıyla vur oğlum, ver oğlum, kaç oğlum. Biraz bir yakınlaştılar birazcık ama neyse kaçalım birazcık. Birazcık koşacağız şöyle. Birazcık koşmak zorundayız. Testereyle girelim şimdi. Testereyle bir girelim de şunları arkadaşlar. Bayağı bir canları azalsın hepsine. Böyle testereyle tak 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 tak. Oo ne oluyor lan? Bayağı bir güzel vuruyoruz herhalde ha şu an. Neyse bayağı bir öldürdük biraz. Şöyle şöyle şunları tarayalım biraz arkadaşlar. Vallahi bayağı kalabalıklar. İlk önce şunları bir azaltalım biraz ya. Baksanıza ne kadar kalabalıklar. Azal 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 azal. Ne kadar kalabalıksınız oğlum siz böyle ya. Al al dalgayı, al dalgayı, al dalgayı. Kaç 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 kaç. Bir mermi batmış bunda da. Bir mermi yokmuş ki mermiymiş. Taksa. Oğlum lan çok yakınlar.
Kaçmam lazım birazcık. Bunlar bitmiyor, ne kadar fazla kalabalıklar ya. Neyse ama bir de bayağı hızlı koşuyorlar arkadaşlar. Şunlara baksanıza ya. Allah, yumruk yedim birazcık, sol tarafından bir yumruk yedim. Neyse, önemli değil. Halledeceğiz onları ya, sıkıntı yok ya. Neyse şöyle şunları birazcık vuralım. Vur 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 vur. Oğlum al dalgayı artık, yeter lan. Bıktım vallahi senden ya. Öl lan. Öl lan. Sen de öl lan. Neyse minigun'da taramaya devam o zaman arkadaşlar birazcık. Mermisi bitti ama minigun'ın da. Vallahi minigun'ın bile mermisi bitti. Lan oğlum silah kalmadı lan. Vallahi silah kalmadı. Ne yapacağız bakalım, dur şimdi. Buradan 1-2 yapalım. Hemen şunu da tarayalım birazcık. Hızlı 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 hızlı. Gerisini testereyle öldürelim arkadaşlar. Yoksa büyücüyü öldürmeye mermimiz biter yani. Mermimiz kalmazsa çok sıkıntı olur. Neyse şöyle hızlı hızlı vuralım şunları. Şunları hızlı hızlı dağıtalım biraz. Gel oğlum dalgayı ver oğlum dalgayı. Al oğlum dalgayı, ver oğlum dalgayı. Lan herkes öldü mü? Allah kahretmesin, büyücü kalmış sadece. Ulan büyücü. Bakalım şu silahlarımızı seni öldürebileceğim mi? Şöyle silahlarıma bir bakayım, bekle sen bir kere bana saldırma. Şunu içelim bir arkadaşlar, göz iksirimizi. Vallahi biraz sıkıntı ya. Ben bu mermilerle sana öldürebilir miyim ki acaba? Neyse, denemekten zarar gelmez. Bekle büyücü, geliyorum. Gel buraya bakalım büyücü. Gel al dalgayı. Allah, almıyor lan dalgayı. Oğlum bu sadece bacaklarından hasar yiyor lan. Oğlum bunun dalga biraz sıkıntılı ya. Neyse AK ile vuralım o zaman. Testereyle de vuralım lan. Gel lan buraya. Oğlum ben senden nefret etmeye başladım lan. Geberteceğim oğlum seni. Gel buraya lan. Bıktım senden artık. Yeter artık ya. Git lan. Artık şehre 10.000 defa gelmişsin. Kerem komiser seni öldürmüş, öldürmüş, bayıltmış, gene gelmişsin. Oğlum sen ne asla uslanmaz arlanmaz şeysin lan. Ne var oğlum bu şeyde senin bu kadar istediğin? Ben de anlamadım ki vallahi ya. Neyse halledeceğiz yavrum. Halledeceğiz. AK ile biraz tarayalım şunu şöyle. Çok hızlı taramayak lan oğlum vallahi bayılır mayılır şimdi hızlıca. Bunu bizim öldürmemiz lazım ya. Daha şehre gelmemiz için gebertmemiz lazım. İnşallah ölür artık, gelmez yani. Bir şey bulup gelmez. Oğlum bayağı testere çok güçlüymüş la, baksana arkadaşlar. Testere bakın kıvılcım çıkartıyor. Lan oğlum kıvılcımla şeyin dıngışını yakarım senin, dıngışını. Gel bakayım buraya. Al dalgayı ver dalgayı, al dalgayı ver dalgayı, ver dalgayı al dalgayı, al dalgayı ver dalgayı. Gel oğlum buraya, gel oğlum buraya, gel oğlum buraya, gel oğlum buraya. Al oğlum, al oğlum, al. Oğlum şimdi AK ile seni tarama vakti geldi. Tara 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 tara. Geber. Arkadaşlar her like Allah sevgimizi göstersin ya. Her abone olanlar arkadaşlar, Allah'ı sevenler abone olsun kanalımıza. Yani abone oğlum, nasıl girdim lan ben buraya? Oğlum bura açıkmış ya zaten. Vallahi açıkmış. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yani Allah'ı seviyorsanız kanalımıza abone olun ya. Kanalımıza abone olsun yani. Allah'ı sevenler, sevmeyenler olmasın. Gerek yok yani. Sevmeyenlerin abone olmasına gerek yok. Arkadaşlar aşağıya uçuyoruz o zaman. Teleportlanma gücümü kullanıyorum. 3, 2, 1. Bam, işte geldik. Kerem komiser, görevi başarıyla tamamladım ya. Vallahi bitti ya, görevi başarıyla tamamladım değil mi? Bak, o büyücüyü öldürdüm. Fakir ve Miray'ın çocuğunu kurtardım ya.
Tamam oğlum, bayağı güzel bir iş başardın ya. Teşekkür ederim sana da. Vallahi ben yapamazdım ya. Bu kadar güçlü birini öldüremezdim. Neyse Hacı ile arkadaşlar bu arada videonun sonuna geldik. Hacı'yla böyle şey istiyorsanız, ne bileyim böyle Hacı'yla iftar yemeği, sahur yemeği falan videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Hacı'yla bir iftar gelsin mi yarın ya? Gelsin değil mi Hacı? Bence de gelsin ya. Arkadaşlar, Allah'ı sevenler kanalımıza abone olsun kesinlikle. Allah'ı sevmeyenler kanalımıza abone olmasın zaten. Gerek yok. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve videoda sağ ve solda çıkan videolara tıklamayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.